Merhaba, Pakodemy'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Üslü sayılarla TYT matematiğe devam ediyoruz. Öncelikle üslü sayının ne olduğuyla başlıyoruz. A bir gerçel sayı ve n bir sayma sayısı olmak üzere n tane a sayısının çarpımına a'nın n'inci kuvveti denir. Üslü sayılarda dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Önce onunla başlıyoruz. Öncelikle a üzeri 0, yani herhangi bir sayının üstünde 0'ı görürseniz bunun sonucunun 1 olduğunu unutmuyorsunuz. İkincisi ise 0 üzerine istediğimiz sayıyı yazalım. Sonuç her zaman 0 gelecektir. A ya da herhangi bir sayının üzerine 1 yazarsak da bu sayının kendisini verecektir. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi üslü sayılarda birkaç kural var. Bunları öğrendikten sonra çözemeyeceğiniz hiçbir soru kalmayacaktır. Öncelikle tabanlar aynıysa çarpım durumunda üstleri topluyoruz. İlk örnekte gördüğünüz gibi x üzeri m ile x üzeri n'yi çarptığımızda sonucumuz x üzeri m artı n'yi verecektir. İkinciye baktığımızda tabanlar aynıysa bölüm durumunda üstleri birbirinden çıkarıyoruz. X üzeri m bölü x üzeri n bize x üzeri m eksi n'yi verecektir. Tabii ki m'nin n'den büyük olması ve x'in sıfıra eşit olmadığı durumlarda geçerli. Üçüncüye baktığınızda ise bir gösterim örneği görüyorsunuz aslında. Bir sayının üzerine negatif bir üs yazdığımızda aslında onu bölüm şeklinde yazmamız gerektiğini anlayabilirsiniz buradan. X üzeri eksi n eşittir 1 bölü x üzeri n'e eşittir. Bu da sorularda dönüşüm yapmanız gerektiğinde çok işinize yarayacak. Dördüncü örneğe baktığımızda parantez içinde eğer üslü bir sayı varsa ve parantezin üstünde de bir üs varsa bu iki üssü birbiriyle çarpabileceğimizi görüyorsunuz. Yani x üzeri m üzeri n ise biz bu m ile n'yi birbiriyle çarpıyoruz. X üzeri m çarpı n'yi elde ediyoruz. Son örneğimizde ise eğer x 0 ile 1 arasındaysa bu ne demek? Aslında x'in kesirli bir sayı olduğunu ifade ediyor. X kesirli bir sayıysa x üzeri n x üzeri m'den büyüktür. Yani x kesirli bir sayıysa aynı zamanda m sayısı da n'den büyükse küçük olan ifadenin üst olduğu sayı diğerinden daha büyüktür. Örnekle bakalım. 1 bölü 2 olsun x sayımız çünkü bir kesir olması gerekiyordu. M'ye 2 verelim, n'ye 1 verelim. 1 bölü 2 üzeri 1, 1 bölü 2 üzeri 2'den daha büyüktür. Örnek vererek kafanızda siz de bunları aslında daha kolay bir hale getirebilirsiniz. Bir soru gördüğünüzde bunu illa ezbere bilmenize gerek yok. Direkt düşünün. Kesirli bir sayıysa üstüne bir 1 yazayım, bir 2 yazayım. Hangisi daha küçük, hangisi daha büyük? Bu kıyaslamaları kendiniz de yapabilirsiniz. Son örneğe baktığımızda ise x eğer birden büyükse, yani kesirli bir sayı olmadığını, en azından basit kesir olmadığını biliyoruz bu durumda. N de m'den büyükse büyük sayının üst olduğu sayı diğerinden daha büyüktür. Şimdi sorulara geçelim. Olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi bakıyoruz. Tabanlar farklı ama üstler aynı. O zaman tabanları birbiriyle çarpıp üssü ortak olarak yazabiliriz.
2 çarpı 3 çarpı 4 parantezi üstüne de a yazabiliriz bu durumda. Bu neye eşitmiş? 3 faktöriyel çarpı x üzeri a'ya. Şimdi öncelikle içerinin işlemini yapalım. 2 kere 3'ten 6, 6 kere 4'ten 24 gelecek. 24 üzeri a neye eşitmiş? 3 faktöriyel. 3 faktöriyeli de 3 çarpı 2 çarpı 1 olarak açabiliriz. Çarpı x üzeri a. Üstler aynı ve tabanlar gördüğünüz gibi pozitif bir sayıysa o zaman üstlerin birbirine eşit olduğu durumda tabanların da birbirine eşit olması gerekiyor. 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı x eşittir 24 olmalı. 3 kere 2'den 6, x'in bu durumda 24 bölü 6'dan 4'e eşit olacağını söyleyebiliriz. Cevap D seçeneği. Yeni sorumuzda eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısının kaç olduğunu soruyor. Şimdi şurada 1 bölü 7 görüyoruz. Öğrendiğimiz kurallara göre biz kesirli bir sayıyı tam sayı şeklinde yazmak istiyorsak üssü eksili şekilde yazıyorduk. Bu durumda 1 bölü 7'nin 7 üzeri eksi 1 olduğunu söyleyebiliriz. 7 üzeri eksi 1'in üstünde ne var? 2x eksi 10 var. Burada da üssün üssü olduğunu görüyoruz. Ne yapıyorduk? İki üssü birbiriyle çarpıyorduk. Bu durumda bu ifadenin 7 üzeri 10 eksi 2x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi eşitsizliğimizi yazalım. 7 üzeri 2 eksi x büyüktür 7 üzeri 10 eksi 2x'ten. Şimdi tabanlar pozitif olduğuna göre üstlerin kıyaslamasını direkt terimlerin kıyaslamasıyla aynı olarak düşünebilirsiniz. Bu durumda 2 eksi x'in 10 eksi 2x'ten daha büyük olduğunu söylüyoruz. 2x'i karşıya attığımızda x büyüktür 8'den diyebiliriz. Bize eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısını sorduğu için 8'den büyük en küçük sayı 9 olduğuna göre cevap D seçeneği diyebiliriz. Yeni sorumuzda olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi burada paydayı ve payı incelediğimizde ortak bir şeyler görüyoruz. Öncelikle payı paydaya benzetmeye çalışmamız gerekiyor ki bir sadeleştirme işlemi yapabilelim. 4 üzeri x'i 2 üzeri x çarpı 2 üzeri x şeklinde yazabiliriz. 20 üzeri x'i de 2 üzeri x çarpı 10 üzeri x şeklinde yazabiliriz. Bakın bu benzetmeleri aşağıdakilere göre yapıyoruz. Yani onları çıkarmaya çalışıyoruz terimlerin içerisinden. O yüzden böyle. 32 üzeri x için de 16 üzeri x çarpı 2 üzeri x diyebiliriz. Şimdi bunların çarpımlarının birer tanesi paydaya benzemiş oldu. Ortak olarak şunu görebilirsiniz ki hepsinde 2 üzeri x var. Bu durumda üstü 2 üzeri x parantezine aldığımızda 2 üzeri x artı 10 üzeri x artı 16 üzeri x elde ettik. Paydamız zaten 2 üzeri x artı 10 üzeri x artı 16 üzeri x'ti. Bu durumda bunların ikisini sadeleştirdiğimizde cevabımız 2 üzeri x geldi. 2 üzeri x neye eşitmiş? 128'e. Bu durumda x'in 7'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Cevap A seçeneği. Bu sorumuzda x'in y'ye eşit olmadığını vermiş. Buna göre y kaçtır diyor. Şimdi üstlerine baktığımızda x'in üzerinde x eksi y, y'nin üzerinde y eksi x var. Yani birbirinin eksiyle çarpılmış hali. Üssün eksi olması bizim için o sayıyı kesirli halde, yani 1 bölü halinde yazmak demekti. Bu durumda şöyle diyebiliriz. X üzeri x eksi y eşittir y üzeri eksi 1 üzeri x eksi y. Y üzeri eksi 1'in de biz 1 bölü y olduğunu söyleyebiliriz. 1 bölü y üzeri x eksi y eşittir x üzeri x eksi y geldi. Üsler aynı. Bu eşitlikte o zaman tabanların da aynı olmasını bekliyoruz. O zaman diyoruz ki 1 bölü y eşittir x. Şimdi alt kısma geçelim. X üzeri 8 çarpı y üzeri 5 eşittir x üzeri 4y eksi 1. Biz x gördüğümüz yere artık 1 bölü y yazabiliriz bu durumda. X üzeri 8 yerine 1 bölü y üzeri 8 çarpı y üzeri 5 eşittir. X yerine 1 bölü y yazıyorduk. 1 bölü y üzeri 4y eksi 1 oldu. Bakın artık bilinmeyenleri teke indirmiş olduk. 1 bölü y yerine y üzeri eksi 1 yazabiliyorduk. Bu durumda burada y üzeri eksi 1 yazdığımızda eksi 1 ile 8'i çarpıyoruz ve eksi 8'i elde ediyoruz. Y üzeri eksi 8 çarpı y üzeri 5'ten de tabanlar aynı olduğu durumda üstleri topluyorduk. Y üzeri eksi 3 elde etmiş olduk. Bu neye eşitmiş? Buradaki 1 bölü y'yi de yine y üzeri eksi 1 olarak yazıyoruz. Y üzeri eksi 1'i 4y eksi 1 ile çarptığımızda 1 eksi 4y'yi elde ediyoruz. Bu durumda y üzeri eksi 3 neye eşitmiş? Y üzeri 1 eksi 4y'ye. Tabanlar aynıysa ve bir eşitlik varsa üstler de bu durumda aynıdır diyorduk. O zaman eksi 3 eşittir 1 eksi 4y. Eksi 3'ün ve 4y'nin yerlerini değiştirdiğimizde 4y eşittir 4 diyebiliriz. Y'nin de buradan 1'e eşit olduğunu görüyoruz. Cevap C seçeneği. Son sorumuza bakalım. 2 üzeri a eşittir 17 ve 5 üzeri b eşittir 9 olduğuna göre a artı b'nin değeri aralıklarından hangisindedir demiş. 2 üzeri herhangi bir tam sayının 17'ye eşit olamayacağını biz biliyoruz. O zaman a artı b'nin aralığını aradığımıza göre a'nın aralığını ve b'nin aralığını bulmamız gerekiyor diyebiliriz. 17, 2'nin hangi kuvvetleri arasında ona bakmamız gerekiyor. 2'nin 4. kuvvetinin 16 olduğunu biliyoruz. 2'nin 5. kuvvetinin ise 32 olduğunu biliyoruz. O zaman 17 bu aralıkta olduğuna göre A da aslında 4 ile 5 arasındaymış. Şimdi B'nin aralığına bakalım. 5'in birinci kuvveti 5, 5'in ikinci kuvveti ise 25. 9 sayısı 5 ve 25 arasında olduğuna göre B'nin de 1 ve 2 aralığında olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda B de minimum 1, maksimum 2 olabiliyor. O zaman biz ikisinin de minimum ve maksimumlarını birbirleri topladığımızda hangi aralıkta olduğunu, A artı B'nin hangi aralıkta olduğunu görebileceğiz. Minimum A4 B1 olabiliyor. O zaman ikisinin toplamı minimum 5 olur. A'nın en büyük değeri 5, B'nin en büyük değeri 2 olduğuna göre toplamlarından ikisinin toplamının en büyük değeri ise 7 olabilir. Bu durumda 5 ve 7 aralığında olduğunu ve cevabın E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. TYT Matematiğin üslü sayılar konusunda bitirdik. Sonraki konularda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.